It was at this moment he knew. He fucked up.
Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Bakmıyor musun yola? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun sen? Yolun
Allah'ını seversen yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru.
ortasında bak, görmüyor musun beni? Beni görmüyor musun yolun ortasında?
Ne oluyor size?
Beni görmüyor musun yolun ortasında? Beni görmüyor musun sen yolun ortasında?
Ya ben sen ne göreceğim?
Nasıl sen ne göreceğim lan? Sen görmüyor musun beni yolun ortasında?
Sana başlarım ha.
Ha? Çık lan, in lan aşağı. İn aşağı. İn, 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 in aşağı, insan aşağı. İnsan hadi aşağı, şerefsiz.
Amcaoğlu yaşlı başlı adam işine bak.
İnsan hadi. Hadi.
Amcaoğlu yaşlı başlı adam işine bak.
İnsan aşağı. Yiyor mu?
Dayıcım yürü yürü sen. Yürü. Amcaoğlu.
Bir şey yok. Olabilir böyle şeyler. Aa. Abi, motor gitti. Bir şey yok, bir şey yok. Yok yok. Hayır. Ölmedim abi.
Oğlum ne oldu?
Abi gidon tank sleeper oldu. Tekerden indim ya.
Sene lan.
Ha?
Var mı oğlum bir şey?
İyi iyi iyi.
He? Kırın çıkık. Acı.
Bugün de ölmedik abi. Allah şükür.
Var mı yerin?
Ne oldu biliyor musun?
Tank Sleeper'a girdin, gördüm ben. Sleeper'a girdin gördüm de. Oğlum ben yemin ediyorum seni sallıyor sandım.
Ellerim bir...
Bir şeyin var mı?
Yok abi ya.
He? Bir şeyin var mı?
Yok, ellerim kötü.
He? Ayaklarda. Şöyle bir otur. Dinle. Gel kaldıralım kardeşim.
Kaldırıverin abi de.
Sen sıkıntı yapma. Sen şuraya bir çök.
Yok yok ya, yapma, ne yapayım. Yine sağ tarafa düştü zaten. Farda bir şey var mı?
Debriyaja bassana abi.
Ayağım tutmuyor ki.
Allah.
Ayağım boy verdi değil mi? Sana ne oldu?
Tüh ya, tank sleeper oldu ya. İyiyim ama sıkıntı yok arkadaş. Abi bariyere girsem bacağım giderdi ya. Yüzde yüz giderdi abi. Oo.
Hızlı mıydın?
Evet.
Hızın kaçtı.
Vardı bayağı.
Tekerden indi zaten.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun.
Start verildi ve Ertuğrul Gazi koşusu başladı. Çok toplu bir çıkışla başladı koşu. Orta kulvardan üç numaralı Contender bariyer dibine yakın. on numaralı Like the Stars bu iki safkanın yanında. beş numaralı Golden Pass liderlik mücadelesi veriyor koşuda. İlk üç yüz
Ödüm koptu. Sıkmamışım. Ay.
Allah cümlemize cuma günü ölmeyi nasip eylesin. Amin. Ama bu cuma değil tabii ki.
Kapıyı sen açtın değil mi ablacığım? Çek köşeye, tutanak tutacağım abi sana zahmet. Polisi de arayayım gel. Parçası nereye gitti motorun? Burada.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Bizi.
Problemim var, problemim var. Önüme niye kırıyorsun? Önüme niye kırıyorsun? Allah. Allah Allah.
Telefondan çek eline. Abla sana ehliyet kursunda öğretmediler mi işe? Aynaya bakacağını, telefonla oynamayacağını. Tamam işin varsa dikkat, öldüreceğim buna koyayım. İşim var diyor benim lan. Öldür o zaman bizi işin varsa. Bizim yaptığımız hata olabilir. Oradan geçmemiz hata olabilir. Bunu kabulleniyorum. İnsan der ki kardeşim yani çok sıkıştırdım. Kusura bakma, bir el özür diler.
Bağırma. Bağırma.
Dayı çık bak. Niye bakmazsan görmezsin. Tek şerit burası. Sen bakacaksın ki göreceksin. Onu da ben öyle... Ana ana yolu bak. Bak güzel abi. Kamera kaydı var, izleyelim mi? Bak kamera kaydı var, izleyelim. Bana öğretme trafiği, tamam. Bak dayı. Bak senin bak sen bu yola çıkan sensin. O tarafa bakman lazım.
Orijinal miymiş? Gel bak. Gel. Ha? Orijinal abi. Bak, bak, var. Vallahi orijinal, billahi orijinal, yemin ederim orijinal. Bu kadar abi. Kocaman motor. Abi kocaman motor. Abi orijinal ya.